Hepinize selam arkadaşlar. Ben Efe. Bugün beraber ne yapıyoruz? Bugün CraftRise'de sesli sohbet görüyor arkadaşlar. Sesli konuşma görüyor. Bunun hakkında biraz konuşacağız. Videomuza like atıp kanalımıza kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada CraftRise'de sesli sohbet görüyor ve son oyuncu da şu an video çekiyorum. Hiç sorgulamayın çünkü yani olamaz mı yani, niye olmasın? Şimdi arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi like niye atın? Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Like atınca YouTube bizim videomuzu öneriyor ve daha fazla kişi izliyor ve daha fazla abonemiz artıyor. Kitlemiz oluyor arkadaşlar. Şimdi bizim yanında var mı acaba? Yok büyük ihtimalle. Tamam. Bizim öbür yanında da yok. Allah Allah. Abi çok rahat bir maç olacak galiba ve çok çabuk sürecek gibi şu an hissediyorum. Aynen, bizim yanında da yok. Öbür çaprazlarda da yok. Güzel. Arkadaşlar o yüzden seri bir şekilde ortaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, 8 tane zümrütümüzü topladık. Seri bir şekilde dönüyoruz. Adamıza opsi yapmayacağım. Obsidian yapmayacağım arkadaşlar. Set ve görünmezlik falan filan alarak direkt oyunu bitirmeyi oynayacağım. Zaten bayağı az kişiyiz şu an oyunda. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi böyle yapacağım. Bu arada yeşil arkadaş bize gelecek büyük ihtimalle. Gelsin, hiç sıkıntı değil. Şuradan kılıcımızı yükseltelim. Şimdi abi şuradan setimizi çekiyoruz. Demir kılıç. İki tane zıplama alacağım arkadaşlar. Akıllıca oynayacağım. Bir tane görünmezlik almak yerine iki tane zıplama bence daha iyi olur. Şuradan kazma, balta falan filan. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar konumuza hemen değinelim. Çünkü oyun bayağı kısa sürecek gibi gözüküyor. Şunu da şuraya bırakalım. Arkadaşlar şimdi CraftRise ses konuşma geliyor. Zaten çoğu YouTuber da bunun videosunu çekti. Buna dair bir video. Ben de çekeyim dedim. Arkadaşlar şimdi sesli konuşma ile ilgili benim fikirlerim ve düşüncem nedir arkadaşlar? Şimdi fikir güzel. Yani benim kafamda şu canlanıyor. Takım arkadaşları olarak yani oyunda hangi mini games'te gelecek bilmiyorum. Bence ilk Bedwars'ta gelir. Yani Bedwars uygun olur. Sarı burada bu arada. Neyse dur. Biz yeşile gidelim. Arkadaşlar şimdi bence ilk önce Bedwars'a gelir abi. Niye? Çünkü yani tam takım oyunu yani. Yani Skywars olsa çok çabuk bittiği için. Yani Skywars'a da gelir illaki ama ilk bana Bedwars'a gelir gibi düşünüyorum. Dediğim gibi şimdi Bedwars'a geldi diyelim. Şimdi gelse benim kafamda sesli konuşma deyince şu canlanıyor. Ayarlar bölümünde böyle tuş atayabileceğimiz bir yer olur. İşte mikrofonumuzu seçeceğimiz. İşte oradan seçip işte kulaklığımızı falan, işte hoparlör veya kulaklığımızı seçiyoruz. Ve oradan işte bas konuş ayarlayabiliriz inşallah. Bas konuş olursa fevkalade olur. Çok iyi olur yani benim açımdan da. Yani arkadaşlarımla daha iyi video çekerim. Yoksa Discord'da falan konuşma programlarına girince arkadaşlar FPS'imiz düşüyor bildiğiniz gibi. Düşmez, rahatça konuşarak video çekeriz.
Ne zaman gelecek bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Bence ne zamana gelir? Birkaç aya gelir ama her anda gelebilir yani. Hiç de bilemiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah bas konuş falan olur programda. Çok güzel olur eğer olursa. Çok tatlı bir oyun olur yani. Şimdi dediğim gibi öyle arkadaşlar. İşte kulaklığımızı, mikrofonumuzu seçeriz. Benim hayalimde, yani gözümün önünde konuşma deyince o canlanıyor. Bence öyle olur arkadaşlar. İnşallah da öyle olur. Öyle olursa çok tatlı olur. Ne oluyor lan? Reis köy ne diye? Oo, ana! Vuramadık ama arkadaş herhalde heyecandan gidiverdi. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Tamam. Şimdi bir tane gapple yiyelim. Reis sen beni kesemezsin ama be abi. Ama hiç belli olmaz. Şuradan geliyormuş gibi yapalım. Abi hapşuracağım bir saniye. Dur dur tamam. İyi kaçtı herhalde geri. İyi ki. Dur burnumu sıkayım da geri kaçsın. Videoda hapşurmak istemiyorum. Abi ben seninle niye uğraşıyorum ama reis ya. Vallahi billahi niye uğraşıyorum. Şöyle bir ateş topu falan alamaz mıyız? Kırsa bile bu maç her türlü bizde. Arkadaşlar ben konuşmaya devam edeyim. Arkadaş gelsin kırsın. Canı sağ olsun, hiç sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi işte oradan kulaklık seçeriz, mikrofon seçeriz. Eğer öyle olursa çok ama çok hoş olur. Yani bayağı benim seveceğim bir iş olur. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Reis sen çok sıktın. Bir in bakayım aşağı. Tamam, güzelce attık arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi inşallah öyle olur. İşte ayarlardan şuraya, yani buraya olabilir veya şuraya buraya bir yere eklerler. İnşallah öyle olur. Benim düşüncem o. Oradan gireriz işte konuşma ayarları veya yani sohbet ayarları falan. Oradan gireriz abi, mikrofon, işte hoparlör veya kulaklık, çıkış cihazı işte. Onu seçeriz, konuşuruz. İyi, inşallah da böyle olur. Öyle olursa çok ama çok tatlı olur arkadaşlar. Cidden efsane bir iş olur. Şimdi benim bu işle ilgili, yani bu iş dediğim yani iş yani. Bu yöntemle ilgili düşüncem nedir arkadaşlar? Reis sen de beni saf mı zannettin? Arkadaşım sen beni saf mı zannettin? Sen gidip beni kıracaksın, tamam, onu biliyoruz. Mal değiliz. Şimdi maç her türlü bizde arkadaşlar. Hiç kasmaya gerek yok. Neyse ben şunu içeyim de gideyim. Arkadaşlar dediğim gibi benim fikrim bu yönde. Öyle olursa dediğim gibi güzel olur. Şimdi benim bu işle ilgili düşüncem nedir? Yani ben buna nasıl bakıyorum? İyi mi kötü mü? Eğer dediğim gibi olursa çok iyi olur. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Minecraft. Şimdi Minecraft çok büyük bir oyun. Yani dünyada en çok oynanılan oyunlardan bir tanesi. Hatta en çok oynanılan oyun da olabilir ama tabii o değişiklik gösterebiliyor.
Minecraft dediğim gibi arkadaşlar çok büyük bir oyun yani. Şimdi reis sen ne yapıyorsun ya? Köyüne reis. Evet, güzelce ne attık arkadaşlar. Şöyle lobiye döneceğim arkadaşlar. 2-3 dakikada lobide düşüncemi belirtip videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama ve 6-7 dakikası vardır inşallah. Çok kısa olmamıştır. Olduysa da canımız sağ olsun diyelim. Bu videoluk da böyle olsun. Arkadaşlar dediğim gibi benim bu düşüncem, fikrimi söylediğim, düşüncemi de söyleyeyim. Minecraft çok büyük bir oyun. Yani işte mini games'leri var, PvP'si var, survival'ı var, speedrun'ları var. Minecraft dünyanın en büyük oyunlarından bir tanesi. Hatta en büyük oyunu bile olabilir. Onu tam bilemiyorum ama değişiyor, değişkenlik gösteriyor dediğim gibi. Minecraft çok büyük bir oyun. Çok büyük bir oyun, pardon. Yanlış böyle detone oldum az önce galiba. Minecraft çok büyük bir oyun. Minecraft bile daha kendine Minecraft'ın orijinalinde şu an yeni sürümlerinde konuşma falan yok. Sadece yazışma var chatten. Ama konuşma yok arkadaşlar. Ya Minecraft bile bunu getirmemişken bizim Türkler adına craftrise oyuna sesli sohbet ekliyorsa bu bizim yani Türkler adına gururlanmalıyız arkadaşlar. Oyunun kendisinde sesli konuşma diye bir hiçbir şey yok yani. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Minecraft bile daha, yani Minecraft çok büyük bir oyun, çok büyük bir şirket Mojang. Daha sesli konuşmayla ilgili hiçbir şey getirmemişken bizim Türkler adına CraftRise'ın bunu yapması cidden çok güzel bir şey. Belki SonOyuncu da getirir. Şu an hiçbir bilgi yok, salladım. İnşallah getirir yani CraftRise'dan sonra veya önce. Yani inşallah böyle güzel olur yani konuşma falan, böyle takım arkadaşlarıyla infolaşmamız falan. Cidden oyun daha çok sarar ve FPS düşük arkadaşlar. Discord'da veya başka bir konuşma programına girince FPS düşüyor yani 30-40 FPS veya daha fazla veya daha az düşebiliyor FPS'ler. Hem FPS için güzel bir yöntem olacak arkadaşlar. Arkadaşlarla konuşmak oyundan, takım arkadaşlarıyla. Hem de dediğim gibi infolaşmak için güzel bir şey. Daha Minecraft'ın bile böyle bir şeyin, Minecraft bile böyle bir şey getirmemişken CraftRise'ın bir Türk sunucusunun getirmesi çok iyi. Zaten CraftRise ve SonOyuncu kendilerine özgü bir launcher çıkardılar. Bu da büyük bir başarı. Yani çok başarılı bir launcher yani. SonOyuncunun ve CraftRise'ın iki tarafı da tebrik ediyorum. Zaten bu iki tarafta kardeş, dost. Ve ses sohbet bence çok güzel olacak arkadaşlar. Yani bayağı bir uzun konuşmuş olabilirim ama umarım fikrime, düşünceme değer verirsiniz. Umarım güzel bir şekilde göz önünde bulundurursunuz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu likelayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.